Araç 1993 model Fiat Tempra SX. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Müşterimiz işletmemize aracının genel kontrolü, yağ sıvı değişimi, yağ kaçırma sorunu, direksiyon sağa sola çevirirken alt taraftan ses gelme, ağır bakımları şikayetiyle başvurdu. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyerek kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimiz başlamadan önce aracımızda oluşabilecek hasar ve lekelere karşı aracımızı koruma altına aldık.
Olsa hemen sökerim abi şey var bakayım.
Aracın alt takım kontrolü yapılıyor.
Nerede sağda mısın? O şey tok almıyor mu? Kim tok alıyor mu? Osman'ın mı? Elektrikli matkabın kafası yanında. Bu matkabın kafası o değil, onu da almıyorum. Alakaları da almıyorum. Gönder. Ön takımda hiçbir sıkıntı yok. Siyah siyah siyah. Sorusu da yok.
Tamam. Araç sahibi sağa sola direksiyonu çevirince ses geliyor diye bir şikayeti var ama.
O palyosu elektrikli alacak ha. Adam verdiniz mi arabayı? Ha. Ha. Geçtim bunları, elektrikli aldım. Abi o palyo...
Bu jant yamuk.
Bu jantlar tutuyor bayağı. Bunda yok.
Bu iyi.
Bu bayağı.
Orta egzoz abi.
Ahmet Usta çevirir misin şu tekeri bir? Dur. Geliyorum hemen.
Bu iyi. Sadece sağ arka taraf tekerde yalpa var. Çek onu da bak.
Evet. Bariz belli.
Arabanın arkası biraz şöyle yapar.
Belli bir hızda, yüksek hızda keser ama belli bir hızda sallar arkaya. Bunun bu şekilde yapması torsiyona zarar verir buradaki burçlara. Devamlı vurur yani.
Orta egzoz da patladı abi.
Bilyeye zarar verir. Arka egzoz güzel ama ömrü az. Yanmaya başlamış artık. Orta egzoz patlak. Evet.
Bu da lastiği de kopuk galiba ustam.
Evet.
Galiba da değil, kopuk.
Şeyler gevşemiş. Bunlar. Bayağı, evet, kartel sıra civataları gevşemiş.
Karter sıra civataları.
Baksana. Gevşediği için yağ hafiften salmış. Bunların boşluklarını alalım. Bayağı gevşemiş. Yağın sebebi bu. Bunlar takıldıktan sonra bir boşluğa alınması gerekiyor. Belli bir kullanımdan sonra. Tamam, buradaki yağ kaçakları bunun sebebi. Eseri diyeyim. Aracın altında başka bir problem yok. Direksiyonda o sisi indirip bakmak lazım. Kutudan yapabilir. Kutuda da bir şey gözükmüyor ama. Çok az boşluk var bu aks kafasında. Görebiliyor musun? Görüyorum diyebilirsin. Göremiyor musun?
Görüyorum. Çok az olduğu için çok net belli olmuyor. O yüzden biraz duraksadım yani.
Anladım. Bak bunda hiç yok. Görüyor musun?
Görüyorum. <laughs>
<laughs>
Zaten araç biraz bakımlı zaten herhalde.
Evet.
Şanzıman kulağı, motor kulakları değişmiş.
Şimdi
Aracımızın gerekli kontrolleri yapıldı. Şu an yağ boşaltılıyor.
sal aşağıya. Sal yere onu. Tamam. Aracın bujileri yeni değişmiş. Bak buradan gözüküyor.
Yağ filtremiz sökülüyor. Yeni yağ filtremiz takılıyor. Aracın trigeri değişecek. Pulimizi söktük. Triger kapağı söküldü. Triger kayışımız söküldü. Şu an kontrol ediliyor.
Direksiyon sağa çekiyor.
Keçelerimizde herhangi bir kaçak gözükmüyor.
Haydır gelir oradan çıkartmaya çalışacağız.
Eksantrik keçesi, krank keçesi, herhangi bir yağ kaçağı yok.
Bilye dağınık. Bak. Duyuyor musun?
Evet.
Kesin çıkmıştır.
Yeni triger setimiz, birazdan montajını gerçekleştireceğiz. Orijinal takıyoruz.
Bu hazır. Cepte. 5 yılda yapacağım. Aslında kapağı açıp değiştirelim ya. Baksana.
Arkadaki yuvası kırılmış, civata yuvası şuradan.
Oradan da kırık. Alttan da kırık. Öyle.
Eksantrik kasnağımızı sökeceğiz. Triger kapağımız kırık. Bunu değiştireceğiz. Eksantrik kasnağımız sökülüyor. Sökerken dönmesin diye böyle bir saplamadan yardım aldık. Saplamayı bu şekilde buraya soktuk ve sıkıştırdık. Civatasını bu şekilde gevşettik.
Yapma ihtimali var. Bayağı da şeydi, kaçırıyordu.
Niye?
Triger kapağımız söküldü. Üst taraf civata delikleri kırık.
Bana bak.
Eksantrik keçemizi kontrol ediyoruz. Herhangi bir kaçak yok. Gayet güzel. Yeni triger kapağımız geldi. Komple değiştirmiyoruz. Set halinde satılıyor ama orijinal olmadığı için
Sadece üst tarafı takıyoruz.
evet,
Alt taraf orijinal çünkü. Yan sanayi taktım mı öyle baktım mı yılan gibi durmuyor. Orijinal satılmıyor zaten. Biz tabii sürtme de oluyor.
sürtme de oluyor yan sanayilerde. O yüzden
Biz üst tarafı değiştireceğiz.
kapağımız yerine oturtuldu. Şu an civataları sıkılıyor.
Ahmet poşeti ayarlasana abi.
Ne?
Poşet.
Yeni triger kayışımız takılıyor. Yeni gergi bilyamız da takıldı.
Uzatarak.
Triger kayışımız takıldı. Gergi ayarını yaptık. Aracın sentezi şu şekilde. Eksantrik kasnağında bir işaretimiz mevcut. Aynı şekilde kayışta çizgimiz ve bu kapakta da işaretimiz var. Bunlar birbirine bu şekilde paralel. Üst taraf bu şekilde sentede. Alt tarafta krank kasnağında da eksantrik kasnağında olduğu gibi bir işaretimiz mevcut. Ve kayışta da aynı şekilde çizgi var. Bunlar da birbirine paralel. Bu şekilde araç alt üst sentede oluyor. Triger dış kapağımız yerine oturtuldu. Civataları sıkılıyor. V kayışımız değişti. Pulimiz takıldı. Kapağın yüzeyindeki yağlar temizleniyor.
Gerisi oto yıkamada.
Yağ kaçakları giderildi zaten. Araç sahibi alttan üstten motoru güzel bir şekilde yıkatır. Problemsiz bir şekilde biner artık. Zaten aşırı bir yağ kaçağı da yoktu. Üst.
Yoktu. Çamurlar var. Şu an zaten çamurdan dolayı böyle gözüküyor hep. Bir yıkamada güzel yine yıkanması gerekiyor.
Yeni yağ kapağımız.
Bak. Burası aşınmış. Bak.
Oradaki kertik kaybolmuş eskisinde.
Evet.
Aracın motor yağı koyuluyor. V kayışı gergi ayarı yapılıyor. V kayışı gergi ayarımızı şarj dinamosunun üstünde bulunan bu ayaktaki civatadan yapıyoruz. Triger koruma kapağımız takıldı. Şu kapak.
Evet, toz. Toz koruma.
Toz, çamur vesaire onları önlüyor. Aracın orta egzozu değişiyor. Lastiğimiz de kopuk, onu da değiştireceğiz. Diğer taraf sağlam. Kaynakla buradan keseceğiz. Buradan da keseceğiz. Yeni egzozumuzun montajını gerçekleştireceğiz.
Orta egzozumuz söküldü. Hava filtremiz değişiyor. Eski filtremiz söküldü. Yeni filtremizin montajını gerçekleştireceğiz. Yeni hava filtremiz yerine takıldı. Yeni orta egzozumuzun montajı tamamlandı. Kopuk olan lastiğimizi de yeniledik. Aracın bakım kartları hazırlandı. Yağ bakım kartı ve ağır bakım kartı bu şekilde hazırladık. Aracın ruhsatının arasına koyacağız. Araç sahibi takibini buradan kolaylıkla yapabilecek. Araca antifriz koyacağız. Radyatör alt hortumunu söktük. Şu an suyu boşalıyor. Aracın suyu boşaltıldı. Radyatör alt hortumumuzu tekrardan yerine taktık. Kelepçesini sıktık. Aracın antifrizi koyuluyor. Aracın havasını da buradan alıyoruz. Gaz beynine giren su hortumundan. Aracımızın antifrizini koyduk. Havasını aldık. Araç şu an çalışıyor. Fan da açtı. Aracımızın işlemleri bitti. Araç sahibi telefonla aracın benzinde çalışmadığını da bildirmişti. Onunla kontrolünü yaptık. Araç benzinde çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Not olarak şunu da belirtelim. Karbüratörlü araçlarda gaz benzin geçişleri şu şekilde oluyor. Araç gazdaysa benzine geçirmek için düğmeyi direkt benzin tarafına çekebiliriz. Eğer araç benzindeyse gaza geçirmek için önce gaz düğmesini ortaya alıyoruz. Karbüratördeki benzini bitiriyoruz. Ondan sonra gaz tarafına geçiriyoruz. Aksi takdirde direkt gaz tarafına geçirirsek araba boğulur. İki yakıtı aynı anda yakmaya çalışır, düzensiz çalışır. O yüzden gaz benzin olayını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Aracın tüm işlemleri bitti. Müşterimizin tüm şikayetleri giderildi. Hava şu an yağmurlu. Aracı oto yıkamaya göndermiyoruz. Müşterimize bu şekilde teslim edeceğiz. Arabamız tamam.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.